Merhaba değerli arkadaşlar. iki bin yirmi dört K P S S Eğitim Bilimlerinin program geliştirme dersi için Fatih Genç Hoca'nın derslerini tavsiye ediyoruz. Buyurun Fatih Genç Hoca'nın program geliştirme dersi için tanıtım videosuna birinci üniteye bakalım.
Şimdi bu ders ön yargılı olunabilen bir ders öğretmenler tarafından. Hoş, daha önceden görmedikleri bir derse niye ön yargıları oluyor onu da anlamış değilim. Herhalde bu kadınlarda yoğunlukla oluşan kedi korkusu gibi bir şey. Kediyle ilgili kötü bir yaşantısı olmasa bile kedi korkusu yerleşebiliyor. Program geliştirme korkusu da öyle bir şey herhalde. Kalıtsal mı diyeyim ya da bilinçaltıyla mı alakalı? Program geliştirme korkulacak bir ders değildir öğretmenler. Bunu her sınıfta da söylerim, burada da tekrar edeyim. Program geliştirme eğitim bilimleri sınavında yapabileceğiniz en rahat derstir. Çünkü sorular yorumdan daha uzaktır, bilgi düzeyine dayalıdır daha fazla. Ve program geliştirmede bazı teknik teorik bilgileri bilirseniz rahatlıkla bu dersi halledebilirsiniz. Ha, öğretmenlerimizdeki ön yargı oluşmasının temel sebeplerinden birkaçı ise şunlardır. bir. Piyasadaki çok kalitesiz yayınları bu derste çözmeleridir. Sorular hatalı olduğu için kendilerinin istedikleri sonucu alamamaları ve bunu da kendilerine bağlamalarıdır. Aslında kendilerinde bir sıkıntı yok çünkü yayında bir sorun var. Bunu nereden biliyorum peki? Çünkü bu öğretmen çıkmış soruyu çözdüğünde herhangi bir zorlamayla karşılaşmıyor. Demek ki yayında bir sıkıntı var. Unutmayın, her zaman kılavuzumuz çıkmış sorulardı. Diğer bir nokta ise bazı meslektaşlarımın bu dersi karmaşık yapıda anlatmalarıdır. Emin olun, marifet bunu karmaşık anlatabilmektedir. Çünkü çok düzenli, tertipli bir derstir. Karmaşık olacak hiçbir noktası da yoktur. Amacımız size bu içeriği açık bir şekilde sunmaktır. Şimdi gelelim artık bu dersimizin yapısına. Program geliştirme dersi öğretmenlerim sizden e, seneye kullanacağınız, yani Milli Eğitim Okullarını göreve başladığınızda kullanacağınız plan ve programlar hakkında fikir sahibi olmanızı istiyor. Bu dersin kapsamı budur yani. Milli Eğitim Okullarında kullanacağınız plan ve programları size tanıtmaktır. Bunlar nelerdir? Özellikleri nelerdir? E, bünyesindeki yapılar nelerdir? Bunlar nasıl hazırlanır? Bunu anlatmaya çalışacak ders size. Bu dersi üniversitede ya da formasyonda bu isimle almış olanlar olabilir. Bu isimle almayan öğretmenlerim ise ya eğitim bilimlerine giriş ya da öğretmenlik mesleğine giriş adı altında bu bilgileri aldılar. Gelin şimdi sizlerle bu ders kapsamında inceleyeceğimiz ünitelere bakalım. Neleri beraber ele alacağız bu dersimizde? Gördüğünüz dersimizin kapsamını oluşturmaktadır. Sırayla gideceğiz. İlk önce bugün başlayacağımız eğitime ilişkin temel kavramlar diyeceğiz. Sizlerle bunları inceleyeceğiz. Ardından programların aşamalı sınıflaması diyeceğiz. Plan ve program türlerini tanıyacağız burada. Peşine bilimsel temeller diyeceğiz. Programların dayandığı bilimsel temellerden bahsedeceğiz ve bu kapsamda özellikle eğitim felsefelerinden, eğitim anlayışlarından konuşacağız. Ardından tasarım yaklaşımları ve modeller diyeceğiz. Programlar hazırlanırken kullanılan birkaç yaklaşım ve model var. Bunları tanıyacağız. Peşine de program geliştirme süreci diyeceğiz. Ana konu burası zaten. Önceki ünitelerin amacı sizde bir altyapı oluşturmak. Sonra beraber program geliştirme sürecine geçerek bu süreçte sırasıyla yapılan işlemleri ele alacağız. İşte program nasıl meydana geliyor bundan bahsedeceğiz. Ünite içeriğimiz bundan ibarettir. Elinizdeki kaynaklarda farklı başlıklandırmalar olabilir ama içerik yüzde doksan dokuz oranında benzerdir. Sadece başlıklarda ve sıralamalarda farklılaşma olabilir diyoruz. Şimdi gelelim o zaman. İlk ünitemiz neymiş bakın. Eğitime ilişkin temel kavramlar diyoruz. İlk konumuz bu olacak. Sizlerle bunu konuşacağız. Bu biraz sözlük gibi bir ünite. Yani bu alanın terimler sözlüğü gibi düşünebilirsiniz bu üniteyi. Bu ünitede sizlerle hem program geliştirme dersinde hem de eğitimin diğer derslerinde kullanılan birkaç teknik terimi kavramı açıklamaya çalışacağız. Bunlardan bahsedeceğiz. Peki nedir bu kavramlar? Şöyle bir göz gezdirelim. Eğitimi tanımlayacağız önce sizlerle. Sonra eğitimin türlerinden bahsedeceğiz. Yaşantı kavramını açıklayacağız. Öğretim kavramını açıklayacağız. Kültürden bahsedeceğiz. Sistem diyeceğiz ve Türk Milli Eğitim Sistemini konuşacağız beraber. Tabii bugünkü yayınımızın süresi itibariyle belli bir noktaya kadar işleyeceğiz. Kalan kısmını yarınki yayınımızda ve ardından ünite sonundaki soruları da yarınki yayınımızda çözeceğiz öğretmenler. Hadi bakalım hayırlı olsun diyoruz. İlk kavramımızla bu ünitede başlıyoruz. İlk kavramımız eğitim.
Eğitimin tanımını bilmemizi isteyeceklerdir bizlerden diyoruz. Şimdi eğitimin çok tanımı var esasında. Yani dünya üzerinde en çok tanımlanan kavramlardan biri diyebiliriz. Ancak tabii ki bizim literatürümüz belli tanım üzerinde odaklanmıştır. Yani sınavda mesul olduğunuz bu tanım Selahattin Ertürk Hoca tarafından oluşturulmuştur. Tahmin ediyorum üniversite yıllarınızda hepinizin kafasına kaka kaka bu ezberletilmiştir. Yarım yamalak da olsa şu anda hatırladığınızda söyleyebilirsiniz. Ne diyor peki tanım bize? Eğitim, bireyin davranışında kendi yaşantısı yoluyla kasıtlı olarak ve istendik yönde değişim meydana getirme sürecidir. Bizim kabul gören tanımımız budur öğretmenler. Sınavda biz bundan mesulüz. Ama nasıl mesulüz? Artık şöyle bir soru tipi çok kalmamıştır. Tanımı verip de bu neyin tanımı falan diye sormuyorlar. Ya da eğitimin tanımı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuyorlar. Bizim bu tanımı yorumlamamızı istiyorlar. Beraber bu tanımın yorumunu yapmaya çalışacağız. Tanımdan çıkartacağımız yorumlar ne olmalı peki? İlk başta eğitimin bireye yönelik bir faaliyet olduğunu unutmamalıyız öğretmenler. Tanımda eğitimin bireyde bir şey değiştirmeye çalıştığını da görüyoruz. Davranış değiştirmeye çalıştığını görüyoruz. Ve bu davranışın değişmesi için bireyin kendi yaşantısının gerektiğini anlıyoruz. Bu değişimin istendik yönde olduğunu görüyoruz ve bir süreç gerektirdiğini görüyoruz. İşte eğitimin tanımı bu noktalar üzerinden değerlendirilmek durumundadır. Beraber inceleyelim artık bunları. İlk başta eğitim bir davranış değiştirme işidir deriz. Tanımdan yapacağımız ilk çıkarım budur. Nasıl davranış değiştirme işi? Mesela kişi bisiklet sürmeyi bilmez. Ama büyükler ona bisiklet sürme eğitimi verir. Artık bisiklet sürebiliyordur. Bakın eğitimden önce bisiklet süremiyordu. Eğitimden sonra artık bisiklet sürebiliyor. Yani davranış değişmiş onda. Başka bir örnek. Kişi toplama çıkartma yapmayı bilmez. Ama eğitim aldıktan sonra artık toplama çıkartma yapabiliyordur. Ne olmuştur artık onda? Davranış değişmiştir. Ya da kişide bayrak sevgisi çok yoktur. Ama sosyal bilgiler dersinden sonra bayrak sevgisi kazanmıştır. Ne olmuştur artık onda? Davranış değişmiştir. Yani eğitim özünde bir davranış değiştirme işidir deriz biz. Peki bu sınavda nasıl işimize yarar? Sana bunu şöyle sorulaştıracak. Diyecek ki bir çocuğu en son altı ay önce gördün. Mahallenden bir çocuk olsun bu. Bu çocuğu son gördüğünde dört işlem becerisine sahip değildi bu çocuk. Ama altı ay sonra gördüğünde çocuk dört işlem becerisi sergileyebiliyor. Bak altı ay önce sergileyemiyordu, şimdi sergileyebiliyor. Çocukta ne değişmiş? Davranış. Peki sen buradan ne yorum yapabilirsin? Demek ki senin görmediğin altı aylık zaman zarfında bu çocuk eğitim almıştır dersin. Yani bu ifade eğitimin gerçekleştiğinin kanıtıdır. Eğer bireyde bir davranış değişmişse yaşantı sonucunda bu bireyin ben eğitim aldığını rahatlıkla söyleyebilirim öğretmenler. Tabii bunun olabilmesi için gereken bir diğer nokta kendi yaşantısı yoluyla ifadesidir. Bu eğitimin olabilmesi için eğitimi veren ve alan kişinin birlikte bir yaşantı geçirmesi lazım. Etkileşime girmesi lazım. Şu an biz nasıl etkileşime giriyorsak sizinle. O zaman buradan yapacağım yorum da şudur. Eğitim bireyin katılımını gerekir. Birey bu sürece katılmazsa biz eğitimi gerçekleştiremeyiz. Mesela siz şu anda buraya katılacaksınız ki bu konuların eğitimini gerçekleştirebilelim. Ya da okullarda çocuklar sizin dersinize gelebilecek ki etkileşime gireceksiniz ve bu eğitim meydana gelebilecek deriz. Diğer bir nokta istendik yönde olmasıdır. Eğitimle ilgili yapacağım diğer çıkarım. Şimdi burada <clears throat> istendik kelimesini doğru analiz edelim. Bazen şöyle yorumlayanlar oluyor, yanlış olur bu. Sadece hoşlanılan, sevilen, istenilen özellik gibi algılıyorlar. Hayır öğretmenlerim. Hoca bu kavramı şuradan türetmiş. Varılmak istenen, varılmak istenenden istendik ifadesi gelmiş. Yani eğitim hedefe dayalı bir faaliyettir. Her eğitimin bir hedefi vardır. Okuldaki öğretmenin bir hedefi vardır, evdeki annenin bir hedefi vardır eğitim verirken. Ve eğitim bir süreçtir. Süreç ne demek? Belli bir zaman dilimi boyunca belli işlemlerin yapılması demektir. Yani eğitimin olabilmesi için belli bir zaman geçmeli ve işlemler uygulanmalıdır. Düşünün mesela okula başlayınca çocuklar hemen okuma yazma öğrenmeye geçmiyorlar. iki üç ay belki sürüyor bu süreç. Yani belli bir zaman gerekiyor ve belli bir işlem sonucunda meydana geliyor. Bu davranış değişimi deriz. Toparlayalım o zaman. Eğitim bireye yönelik bir faaliyette. Bir davranış değiştirme işiydi. Bireyin davranışını değiştiriyordu. Bunun olabilmesi için bireyin kendisini yaşantı geçirmesi gerekiyordu. Yani bu sürece katılması gerekiyordu. Bu davranış istendik yönde değişebiliyordu. Yani hedefe dayalı bir faaliyette eğitim ve eğitim bir süreçti. Belli bir zaman ve işlemleri gerektiriyordu deriz. Şimdi soru nasıl gelecek peki buradan? Bir yıl Ö S Y M sordu. Dedi ki soruda.
Eğitimin tanımını verip bu tanımda geçen istemlik ifadesi eğitimin hangi özelliğini vurgulamaktadır dedi. Cevap da hedefe dayalı bir faaliyet olmasıydı. Bak basit bir soru. Sadece buradaki mantığı çıkartman lazım. Benzer tarzda ne sorabilir peki Ö S Y M? Eğitim bir süreçtir ifadesi neyi vurguluyor der. Belli bir zamanı ve işlemleri gerektirdiğini vurguluyor. Kendi yaşantısı yoluyla ifadesi neyi vurguluyordur der. Bireyin katılımı gerektiğini anlıyorum ben buradan. Davranış değiştirme işi olduğu vurgusunu da şuradan getirir. Aşağıdakilerden hangisi bireye eğitimin gerçekleştirildiğinin kanıtıdır der. Ne aramalıyım ben? Davranış değiştirme işini aramalıyım diyoruz. Soru tiplemeniz bu olacaktır. Tanımı verecek ve sizden yorum yapmanızı isteyecektir öğretmenler. Ve tanımda asla unutmayacağın en önemli nokta şurasıdır. Eğitim bir davranış değiştirme işidir. Kısaca tanımla derlerse davranış değiştirme sürecidir diyoruz. Unutma sen bir öğretmensin. Aynı zamanda literatürde senin adın davranış değiştirme mühendisi olarak geçmektedir. Artık hemen Instagram'da düzeltiyorsun meslek alanını. Öğretmen değil davranış değiştirme mühendisi yazıyorsun. O kadar önemli bir vurgudur tanımda geçen. Şimdi tanıma baktığınızda bir kavramı açıklamadım öğretmenlerim. Neyi açıklamadım peki ben? Bak şurada bir ifade var, bunu açıklamadım. Kasıtlı ifadesini açıklamadım. Peki niye açıklamadım bunu? Hocamız bu tanımı yaparken daha çok eğitimin planlı tarafını vurgulamak istemiş. O yüzden kasıt demek plan demektir. Kasıtlı demek planlı demektir. Ben burada açıklamadım çünkü planlı olma durumu eğitimin her türünü kapsamamaktadır. Ama sen bunu da bil. Kasıtlı demek eğitimde planlı demek olacaktır. Ve tanımlama da bu şekilde yorumlanmalıdır diyoruz. Şimdi gelelim.